Sektörel Bakış programından herkese merhaba. Programımızın yeni konuğu Mahmut Gök'le birlikteyiz. Kendisi Altun Lojistik Satış Pazarlama Müdürü. Bugün bizimle birlikte olacak. Mahmut hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkürler.
Kırmayıp beni programa dahil olduğun için çok mutluyum, sevinçliyim. Çok teşekkür ederim.
Davet ettiğin için ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de seni tanıması açısından birazcık kısa kendinden bahsedersen.
Tabii. Mersin doğumluyum. Mersin'de yaşıyorum. İlk, orta, lise. Bu eğitimlerimi Mersin'de tamamladım. Üniversite Konya Selçuk Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonra İngiltere'de devam ettim. Aynı zamanda orada bazı iş girişimlerimde de bulundum. Daha sonra İngiltere'de 5 yıl kadar kaldıktan sonra Türkiye'ye dönüş yaptım. Türkiye'de beni havada karada kapacaklar diye düşünüyordum. Bu olmadı.
<laughs>
Havada kapan da olmadı. Karada da olmadı. Ama sağ olsun, sağ olsun denizde <laughs> kapan oldu.
Sonra biz kaptık. <laughs> Denizde oldu, evet.
Hüseyin Bey'e selamlar buradan. Sağ olsunlar, lojistikle hiçbir ilgim yokken birçok şey öğrendik. Bugünlerde de buralara geldik. Lojistiğe burada başladım. Burada devam ettim. Umarım yine sonuna kadar da burada devam ederiz.
İyi ki, iyi ki tanışmışız, iyi ki gelmişsin, iyi ki yollarımız kesişmiş.
Gönlümüz ondan yana.
Şimdi şunu merak ediyorum Mahmut. Sen fizik öğretmenisin. Hani daha doğrusu fizik bölümü mezunusun.
Evet. Evet.
Fizik öğretmenliği de yaptığın için öğretmen dedim de.
Evet.
Yani çok farklı bir şey sektör. Gerçi bizim şirkette çalışanlarımız hep farklı bölüm mezunları. Daha önce Kıyasettin abiyle de program yaptık. O da İngiliz dili edebiyatı mezunuydu. Tabii seninki de çok daha farklı bir bölüm. Hani fizik derken birden lojistik, yani ikisini bağdaştırmak zor aslında baktığın zaman. Nasıl oldu hikaye, nasıl başladı? Hani lojistik seni nasıl etkiledi? Birazcık bunlardan bahsedersen.
Döndükten sonra 2 yıl kadar iş arama aşamasıyla geçti. Evliydim. Geçim gerekiyordu. O esnada devlette ana sınıf öğretmenliğine başvurdum. Görevlendirme. Bir yıl kadar orada ana sınıf öğretmenliği yaparken velilerden bir tanesi şu anki patronlarımızla tanışıyordu.
Hı hı.
CV'ni bırakayım mı hocam dedi. Tabii çok iyi olur dedim. Lojistik süreci böyle başladı. Yani hiç aradığım, beklediğim bir şey değildi.
Tamam, süreç başladı ama sektöre girdin.
Tamamen bir tesadüf.
Sonra nasıl bir yol izledin? Hani hiç yabancısın, hiçbir şey bilmiyorsun. Tamamen hani evlisin, çocuklusun, belli bir yaşı da almışsın. Hani senin için tamamen bir handikaptı aslında bu süreç. Bununla ilgili yaşadıklarını tecrübe anlamında yeni nesile de örnek olması açısından paylaşırsan seviniriz.
Tabii. Sektöre girdikten sonra İlk 10-15 gün elbette ki çok yabancıydı her şey. Fakat bazı şeyleri tanımaya başladıktan sonra sevmeye başladım.
Zaten her şey sevmekle başlıyor.
Matematiksel işlemler vardı. Dilini kullanabiliyordun. Bunlar beni daha da heyecanlandırdı.
Yetkinliklerini arttıran özellikler zaten.
Aynen o şekildeydi ve hızlıca sevmeye başladım ve hızlı bir gelişim göstermeye başladım.
Hı hı.
Dediğim gibi önümüzdeki büyüklerimiz de bu yol göstericilikleriyle beraber bir yola girmiş olduk.
Peki sektörden birazcık daha bahsedecek olursak, daha doğrusu sen bayağı süredir bizimle birlikte çalışıyorsun. Kaç yıl oldu?
10 yıl oldu tam.
10 yıldır bu sektörün içerisindeysin ve lojistik satış pazarlama, deniz yolunu satış pazarlama müdürü olarak görev yapmaktasın. Senin bünyende çalışan ekibin var zaten. Onlarla birlikte koordine olarak çalışıyorsunuz ve bu işi götürüyorsunuz başarılı bir şekilde.
Evet.
Buna şahidim zaten. Peki senin aradığın kriterler ne oluyor? Yeni bir personel işe almak istediğin zaman bir stajyerde bile olsa hangi özellikleri istiyorsun? Ne gibi şeylere dikkat ediyorsun? Birazcık bunlardan bahsedebilir misin?
Benim en önemli aradığım özellik verdiğimiz iyi niyetler karşılığında suistimal edilmemesi sürecin. Zaten buna sahip kişiler olduğunda geri kalanı çok daha kolay olacaktır.
Gelişim gösterebiliyorsa tabii ki bunun üzerine
Onun üzerine tabii bunun üzerine inşa etmek çok daha kolay olacaktır. Çünkü o kişi daha fazla iş isteyecektir, işini daha fazla aşkla yapacaktır. Fakat suistimal olduğunda size basit bir örnek vereyim. Londra'da birkaç yıl bir işletmeden bahsetmiştim konunun başında. Kendi işletmem vardı. Yanımda çalışanlardan bir tanesi bir gün dedi ki otobüsü kaçıracağım, erken çıkabilir miyim? <clears throat> Mopu sen atabilir misin? Yerleri sen silebilir misin? Tabii tabii dedim ya, otobüsü kaçırma bu saatten sonra, akşam 11'de kapatıyorduk.
hı hı.
O günden sonra hep ben sildim yerleri.
O restoran işletmeciliğiydi.
Restoran işletmeciliğiydi. Patron bendim ama o günden sonra hep ben sildim işletmeciliği.
Senin üzerine yapıştı çünkü iyi niyet sürekli suistimal edilmeye devam etti.
İyi niyet, evet. Bahsetmek istediğim örnek tam da bu. İyi niyet suistimal edilmediğinde, yani böyle özelliğe sahip kişilerle karşılaştığınızda daha güçlü bir yapı oluşturacağımıza inanıyorum.
İyi niyetliyim, çok yumuşak yüzümü de kullanmamasını istiyorum diyorsun açıkçası.
Öyle de diyebiliriz, evet.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar Mahmut'la çalışmak keyifli. Ondan işi öğrenmek gerçekten çok zevkli ve ilgili ve alakalı. Personelleriyle tek tek ilgilenen ve işi hevesli bir şekilde öğreten yöneticilerden bir tanesi. Bu konuda açıkçası seninle çalışanlar da gerçekten şanslı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Diyelim ki yeni bir personel, deneyimsiz bir personel işe mülakat aşamasından geçti.
İşe başladı. Ne gibi bir süreçten geçiriyorsun? Hani nasıl bir eğitim, öğretime tabi tutuyorsun? Yani işi öğretmek ebabında.
Tabii. İlk önce ortamı tanıması için ofis içerisinde serbest bir hafta geçirmesini istiyorum.
Neden?
Çünkü önce gözlemlemesi gerekir. O gözlemlerken ben de onu gözlemlemeye çalışıyorum.
Onu gözlemliyorum.
Nelere dikkat ettiğini, daha çok nerelerde vakit geçirmeye çalıştığını, yoğun bir kişiyi mi takip ettiğini, yoksa her zaman olmaz bizim ofiste ama sigara içmeye inen birisini mi takip ettiğini gibi neleri yaptığını birbirimizi gözlemliyoruz yani. Aslında o ofisi gözlemliyor, ben de onu gözlemliyorum bir taraftan.
Gerçekten işle mi ilgileniyor yoksa başka şeylerle mi meşgul oluyor? Ona bakıyorsun birazcık anladığım kadarıyla.
Evet, oradan gerçek hevesini öğrenmeye çalışıyorum. Bu aşamayı geçtikten sonra ofiste hemen hemen herkesin yanında bir 10-15'er dakika vakit geçirmesini istiyorum. Bu esnada gün içerisinde, bu esnada lojistikle ilgili terimlerimizin olduğu listelerimiz var.
Gün içinde.
Onları veriyorum gözden geçirmesi için.
Birkaç tanesini söyler misin?
Tabii ki lojistik mezunuysa bu aşamaları direkt geçebiliyoruz.
Nasıl terimler?
Mesela teslim şekilleri gibi veya direkt lojistik kelimesi gibi veya depo veya tır nedir veya denizde hangi tip taşımacılık yapan gemi tipleri vardır gibi birçok kelimeden, terimden oluşan çalışma dizinlerimiz var.
Hı hı.
Bunları veriyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık ilk 3 haftamız bu gibi oryantasyon süreciyle geçiyor. Daha sonra yazışmalar nasıl yapılıyor? Bunları gösteriyoruz. Daha sonra biz neler yapıyoruz'u anlatmaya başlıyoruz. Daha sonra kullandığımız sistemi gösteriyoruz ve yaklaşık 45 günden sonra şöyle düşünün. Evimizde odamızı düzelteceğiz. Dolabımızı ortaya boşaltıyoruz. Daha sonra raflara diziyoruz. İlk 45 gün dolabımızı boşalttık. Şimdi raflara dizme zamanı geldi.
Hı.
Yani neyi nereye koyacağız? Nereden başlayacağız? Nasıl daha düzenli olur?
Dosyalama sistemini de bu şekilde öğrenmiş oluyor.
Bu sistemleri de tamamlıyoruz. Yaklaşık 45 günde bu gidiyor. 3 ay. 3 ayda bir kişi yavaş yavaş bu mesleği yapıp yapamayacağını sinyalini vermiş oluyor.
Karar vermiş oluyor.
Kendisi de karar veriyor, bizler de. Süreç bu şekilde ilerliyor. Zaten daha sonrası çalışanın kendisine bağlı.
Değil mi? Azim, istek, merak, bunların hepsi önemli.
Tabii ki, tabii ki de.
Aidiyet dediğimiz özellikle önemli kriterler oluyor.
Sistem. Aynen o şekilde, evet.
Bir örnek verecek olursam şuna benzetiyorum. Bir insanın ehliyet alıyor, işte trafiğe çıkması tek başına, araba kullanması filan belli bir zaman dilimi arıyor. Senin için bu zaman dilimi, hani personelin tek başına işi yapması ne kadar süreye tekabül ediyor?
Ya ben kendimce bir yılı veriyorum toplamında.
Bir yıl.
Ama bunu 6 aydan sonra gösteren olursa benim gözümde daha başarılı oluyor.
Tabii ki.
Bir yıl tanınabilecek bir süre olarak düşünüyorum.
He, bu optimum süre bir yıl olarak baz alabiliriz diyorsun.
Evet.
Vermiş olduğun örnek güzeldi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Şimdi biliyorsun salgın dönemi geçirdik. Bu salgın döneminde birazcık lojistik nasıl etkilendi? Yani bunun artıları da oldu, eksileri de oldu. Eksilerin olmasının yanında lojistikte bir yükselen yıldız oldu. Bunu da hep beraber gördük.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Senin de söylediğin gibi lojistik pandemi döneminde yükselen yıldız konumuna geçti. Daha çok pozitif etkilendi. Yani lojistiği durduramazsınız, durduramazdınız ve o şekilde de oldu. Fakat bunun handikapları ne oldu? Bazı dengeler bozuldu. Zincirde aksamalar, tedarik zincirinde yoğunlaşan bölgeler, tıkanan bölgeler, kilitlenen, kilidi çözülemeyen bölgeler gibi sonuçlar vermeye başladı.
Tedarik zincirinde sıkıntı oldu, evet. Hı hı.
Hatta bazı noktalarda kilitlenen yerlerin açılması çok çok zora girdi. Bu ister istemez rakamlara da yansıdı. Bu en çok gemi sahiplerinin daha çok para kazanmasına neden oldu. Sistem en nihayetinde inişli çıkışı da olsa sonuç olarak lojistik sektörü belli bir rayına oturup tekrar devam edecektir.
Şimdi biliyorsun yeni dünya düzeninden bahsediyor. Yani sistem şu anda görüyoruz, değişiyor. Peki gelecekle ilgili lojistiği nerede görüyorsun? Hani senin bir bununla ilgili bir görüşün var mıdır? Hani neler söylemek istersin?
Hı hı. Lojistik de kendisini sürekli gelişen dünyada yenileyerek devam ediyor. En basitinden birçok düzen sistem üzerine akıyor. İnsanlar, çalışan insan sayısı ister istemez daha azalıyor. Fakat lojistik her zaman olacak. Şekli değişecek, şemali değişecek ama bir şekilde olacak. Biz ilk İhsan'la paylaşımlara başladığımızda şöyle bir paylaşım yapmıştık. Roketle taşıma yapıyorduk. Bu evet sosyal medya paylaşımlarımızdan.
Sosyal medya paylaşımlarından bahsediyorsun.
Bu senin soruna basit basit bir şey olabilir, cevap olabilir.
Uzaya konteyner taşımak.
Gelecekte bu şekillere dönecek diye anlatabiliriz.
Yani uzaya konteyner taşınacak diyorsun ileride.
Belki de, evet.
Neden olmasın?
Yani ışınlaya da bilirdik ama fiziksel olarak parçacıkçıları bir arada tutmak mümkün olmuyor ışık hızında.
Parçacık hızlandırıcıyı da şey yaparsak o da olacak aslında da ileriki zamanlarda.
Dağılıyor. Yoksa mümkün. İleri neyi gösterecek bakacağız.
Ne diyelim?
Bakacağız derken ben yapacakmışım gibi oldum.
Hakkımızda dünyanın ve insanlık için hayırlısı olmasını temenni ediyoruz bu durumda. Umarım çok daha iyi zamanlara denk gelir.
Evet, hayırlısı olsun.
Teknolojik anlamda da zaten sürekli bir gelişim gösteriyor. Yani bununla ilgili mesela neler kattı teknolojik anlamda bizim şirkette de aynı şekilde ve sistemin işleyişi anlamında ne gibi değişiklikler oldu?
Yani daha çok söylediğim gibi tüm lojistik sistemi online'a geçiyor. Bizler de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Çalışmalar da online oldu zaten.
Tabii ki de biz de bir müddet online çalıştık.
Uzaktan çalışma diyoruz yani.
Bizim işimizin zaten %90'ı normalde de online. Ama ofis bir disipline edici olduğu için
Aslında burada çok doğru bir yere dokundum. Biz zaten online çalışıyoruz.
evet.
Yani ama ofisten online çalışıyorduk. Şimdi uzaktan online çalışmaya başladık. Ama yani bir süre devam ettik. Şimdi ofise tekrar döndük. Aslında çok bir şey değişmedi bizde. Hani uzaktan da ofisten de online olarak eksiksiz bir şekilde çalışmaya devam ettirdik.
Sadece çalıştığımız mekan değişiyor, o kadar. Yoksa çalışma şeklimiz aynı.
Aslında daha az sosyalleşiyorsun baktığın zaman. Çünkü iş yeri de bir sosyal alan baktığında.
Hem öyle bakabiliriz hem iş yeri konu az belki kaydırıyor olabilirim ama iş yerinde daha çok disipline hissediyorsunuz kendinizi.
Disipline sürecinde evet.
Ayrıca benim gibi 3 yaşında bir çocuğunuz varsa evde çok zor. Yani örneklerini çok yaşıyorum. İster istemez burada 6.30'da ofisi kapatıp gidiyoruz ama Amerika bize göre gece 12-1'e kadar devam ediyor.
Tabii.
Elimden çok defa telefonu düşürmüşlüğüm olmuştur. Çok şükür kırmadım. Niye? Çünkü bir yerinizde mail yazmaya çalışıyorsunuz. Diğer tarafta 3 yaşındaki çocuğunuz sizi anlamıyor. Hatta daha değişik bir örnek anlatayım sana Murat. Biraz değişik. Fazla değişik. Eşimin doğumundayız. Doktor benim de içeri girmemi istedi cesaret vermek için. Ben o sırada girdim içeri, telefon elimde. Çıktık. 3-5 gün geçti. Eşim dedi doğumhanede fotoğraf çekiyordun galiba. Onları göndersene. Fotoğraf mı? Yok, mail yazıyordum ben dedim.
Orada tabii biraz sıkıntı oldu eşimle ama lojistik sektörü böyle. Gerekirse doğumhanede dahi işinizi takip etmeniz gerekiyor. Gerçekten hani dediğim gibi mütevazi yapımdan dolayı anlatmak istemezdim ama uç örnekler olması açısından da yaşanmış bir örnek olduğu için anlatmak, paylaşmak istedim.
Birazcık esprili olmasının yanında aslında ciddi boyutta cazibesinden bahsetmiş oldum. Güzel bir örnek oldu. <laughs> Farklı bir örnek oldu. Peki Mahmut, dediğimiz gibi farklı farklı bir kariyer oldu. Bunlardan bahsettin. Peki lojistik hani senin gönlünde, kalbinde nasıl bir yer ediyor? Senin için ne anlam ifade ediyor? Bunu bir cümleyle açıklamak istersen ne söylersin?
Lojistik ilk başta söylediğim gibi hiç ilgim yoktu ama şu an sanki bir aşk oldu. Lojistik olmadan yaşanamayacakmış gibi bir duygu oluştu. Bu da galiba lojistiği sevmek değil sadece işimizi sevmekten ve bağlılıktan kaynaklanıyor.
Mahmut, çok teşekkür ederim programa katıldığın için. Biraz tadımlık oldu bu. İnşallah bir dahaki programda daha uzun sohbetimiz olacaktır diye düşünüyorum. Sen de biliyorum çok yoğunsun. Gerçekten inanılmaz yoğun çalışıyorsun.
Estağfurullah.
Zaten anlattığın örneklerde de bunları <laughs> görmüş olduk. Özellikle doğum örneği muhteşemdi. <laughs> Bunu hiç unutmayacağım. Lojistiğin zorlu yanlarında bu örnekle esprili de olsa vermiş oldum. Çok sağ ol. Geldiğin için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. O zaman tadı damağında kalsın diyelim. Ne diyelim?
Öyle kalsın, devamını da yaparız birlikte tekrardan.
Görüşmek üzere.
Bu programın da sonuna geldik. Yeni programda, yeni konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.